Merhabalar efendim. Takipçilerin gelmesini bekliyorum. Böyle sessiz sessiz uzun bir aradan sonra. Bir aydır sizlerle birlikte değildik. <laughs> Öyle değil mi? Tekrardan ekran karşısına geçmek çok heyecan verici. Sizleri burada görmek çok mutlu ediyor beni, inanın. Kelimeler ağzımda dolaşmaya <laughs> başladı ufak ufak ama toparlayacağız. Biliyorsunuz ki Çağrınur ablamızla birlikte her pazar günü saat 20'de kuzularımız için masal anlatıyorduk. Yine kaldığımız yerden masal anlatmaya devam edeceğiz. Bugün Çağrınur acaba bize ne masalı hazırladı, hangi masalı hazırladı? Merakla bekliyorum. İnanın ben de sizin kadar merak ediyorum. Eminim ki çok çok güzel bir masaldır. Bu arada teşekkür ederim. Geçmiş olsun demişsiniz. Beni takip edenler dostlarım bilir. Annem biraz rahatsızlanmıştı. Bu sebepten ötürü ben ara vermek zorunda kalmıştım. Çok şükür sağlığına kavuştu. Daha da iyi olacak inşallah. Çağrı Nur da ailesi küçük bir sağlık problemi atlattı. Onlar da çok şükür çok iyilermiş. Sağlık her şeyin başı. İnanın bu dünyadaki en önemli şey sağlık ve ikincisi de huzurlu, mutlu bir yaşam. Hepimiz sağlığımıza dikkat edelim. Mutluluğumuzu, huzurluğumuza Allah bozmasın inşallah hepimizin. Çağrı Nur acaba geldi mi? Kuzularımızı tabii bekletmek olmaz. Ben yoksa uzun uzun burada sizinle sohbet etmeyi çok arzu ederim ama bu saatimiz sadece çocuklarımız için ve masal sevenler, masal dinlemeyi sevenler için. Çok teşekkür ederim. Çok şükür, evet, her şey yolunda. Şimdi bakalım o zaman. Çağrı Nur ablamız burada mı, geldi mi? Bize masal anlatacak. Bakalım hangi masalı anlatacak. Şu müziğimizin sesini de kısalım. Evet, kapattım, tamam. Çağrı Nur, geldiysen kapıyı 3 kere tıkla. Evet, maşallah, subhanallah, hemen çağırıyoruz. Özleştik ayol. <laughs> Çağrı Nur'cum, geldiysen kapımızı tıklat bakalım. Masal kapımız açılsın. Oh, oh ne güzel.
Geldim.
Ay seni görmek çok keyifli. <laughs> Özlemişim kuzum ben seni ya. Eyvah. Ekran donuyor. Sakın sakın sakın. Hah, tamam.
Herkese merhabalar.
Nasılsın canım? İyisin?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız? Ay çok özlemişim sizi.
<laughs> Vallahi özleştik. Gerçekten öyle. Seni görmek, o enerjiyi hissetmek çok keyifli.
Ay.
Takipçilerimiz geldi. Yavaş yavaş da gelmeye, çoğalmaya devam ediyor. Kaldığımız yerden son hızla devam ediyoruz. Masallarımız var. Evet, bugün bize hangi masalı hazırladın çok merak ediyorum.
Bugün bir İsveç masalı anlatacağım.
Gerçekten.
Bir kuş masalı.
O
Bilen bilir, ben çok severim kuş masalları anlatmayı. Çok mutlu oluyorum. Çok da sevdiğim bir hayvan yani kuşlar böyle bir ilham veriyor bana. Bu da böyle küçük bir kuşun masalı. Bakalım nasıl bir yolculuğa çıkacağız minik kuşumuzla. Umarım severler. Ben çok heyecanlıyım çünkü çok özlemişim. Uzun zamandır görüşmüyordum.
nasıl farklı bir duygu değil mi ya?
Evet.
İnsan böyle gerçekten böyle kalbi küt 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 atıyor. Biz de o minik kuş gibi kalbimiz, minik kalbimiz böyle pır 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 ediyor. Bu çok güzel bir duygu.
Evet.
Ekran başındakiler de umarım bu duyguyu yaşıyorlardır, hissediyorlardır bizimle birlikte. Kuzularımızı bekletmiyoruz. Hemen onlara masalımızı anlatıyoruz. Çünkü yavaş yavaş uyku saatleri de yaklaşıyordur.
Evet.
Onları çok sıkmıyoruz. O zaman sahne senin.
Ay.
<laughs>
Sesim geliyor değil mi? Herhangi bir donma yok. Önce hemen onu bir sorayım.
Harika. Yorumları da kapatayım ben, değil mi?
Evet, çok güzel olur. En azından internette sıkıntı.
Evet, seni daha net görsünler. Tamam, yorumları da hemen kapatalım.
Okey. Süper.
Tamamdır.
Evet.
Masal saatimiz başlasın o zaman.
Masal saatimiz başlıyor. Başlıyor, başlıyor. Masal saati başlıyor. Başlıyor, başlıyor. Masal saati başlıyor. Bir varmış, hop, bir yokmuş. Yokmuş, yokmuş, varmış. Varmış, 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 varmış. Nereye varmış? Bir masalın kapısına varmış. Peki ne yapmalı? Bu kapıyı açıp bu masalı anlatmalı. O zaman ben başlıyorum kapıyı tıklatmaya. Kapıyı açılmadı kapı. Bir daha tıklatıyorum. Kapıyı yine hiç kimse açmadı. <gasps> Buldum. Acaba sihirli sözcükleri söylesek kapımız açılır mı? Neydi bizim sihirli sözcüklerimiz? Neydi, neydi? Düşünün bakalım. Çok kolay.
Açıl susam, açıl mıydı acaba?
Evet. Şimdi hep beraber kuvvetli bir şekilde açıl susam açıl diye bağırıyoruz. 1, 2, 3. Açıl susam açıl.
Açıl susam, açıl.
Harikasınız. İşte masalımız başlıyor. Evvel zaman içinde küçücük bir kuş varmış. Hey, bu kuş o kadar güzelmiş ki tüyleri ipek gibi, göğsü yumuşacık, masmavi bir kuşmuş. Kanatlarının üzerinde de simsiyah çizgiler varmış. Başı da kıpkırmızıymış. Onu bir gören bir daha bakıyormuş. O kadar güzelmiş. Ay, ama bu kuş çok güzelmiş ama çok mutsuzmuş. Çünkü ötemiyormuş. Ne kadar çabalarsa çabalasın bir türlü ötmeyi beceremiyormuş. Bütün ormandaki kuşlar da bizim bu minik kuşla dalga geçiyorlarmış. Hiç yanlarına almıyorlarmış. Bizim minik kuş o kadar üzgün, o kadar üzgünmüş ki artık utancından hiç diğer kuşları görünmüyormuş bile. Gündüzleri hep bir yere saklanıyormuş. O diğer kuşlar gidince oradan çıkıyormuş. Derken bir gün o diğer kuşlar bizim minik kuşu yakalayıp korkutmuşlar. Bizim minik kuş korkusundan ormanın derinliklerine doğru uçmaya başlamış. Uçmuş, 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 uçmuş. Hava kararıncaya kadar uçmuş. Derken biraz dinlenmek için bir tane ağacın üzerine çıkmış. Kendi kendine düşünmüş. Acaba ne yapsam, nereye gitsem, ben nasıl kurtulacağım bu kuşlardan diye. En sonunda bulmuş ve kuzey taraflarına uçmaya karar vermiş ve başlamış kanatları çırpmaya. Çırpmış, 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 uçmuş, belki haftalarca, aylarca uçmuş. O güzel parlak denizlerin üzerinden, karlı dağların tepesinden, o büyük şehirlerin üzerinden uça uça uçmuş ve en sonunda kuzey taraflarına ulaşmış. Ama şaşırmış bizim minik kuş. Bir etrafına bakmış, bakmış, bakmış ama hiç kimse yokmuş. Bir tane bile kuş görmemiş. Oh demiş kendi kendine, hiç kimse yok. Ben rahat rahat yaşarım burada. Ah gel keyfim gel diye mutlu olmuş kendi kendine. Derken birden ağacın tepesinde bir ses duymuş. Kafasını kaldırmış ve kapkara bir karga görmüş. Ama bu karga o kadar yaşlı, o kadar yaşlıymış ki bulunduğu yerde zor zor duruyormuş. Derken bizim minik kuşa seslenmiş. Kim var orada? Bu benim yanımda kanat çırpan da kim? Demiş. Ay minik kuş tir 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 titreye titreye cevap vermiş.
Ben masum bir kuşum. Birazcık dinlenmek istemiştim de o yüzden burada mola verdim.
Demiş. Hemen sormuş karga. Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Hemen cevap ver. Bizim minik kuş başlamış konuşmaya.
Güney ülkelerinden geliyorum. O sıcacık güneşin olduğu, rengarenk çiçeklerin, güzel kelebeklerin uçuştuğu yerlerden geliyorum. Benim geldiğim yerlerde hava sıcacık olur demiş.
Ve bizim karga hemen cevaplamış. Eğer istersen burada kalabilirsin. Hem bana yardımcı da olursun. Bana yoldaşlık edersin demiş. Ay minik kuş o kadar mutlu olmuş ki. O günden sonra minik kara karganın bütün işlerini yapar olmuş. Birbirlerine dostluk, arkadaşlık etmişler. Bizim minik kuş kendisini artık hiç yalnız hissetmiyormuş. Derken belli bir süre sonra karga iyice yaşlanmış ve bir gün minik kuşu yanına çağırmış. Evet minik kuş, söyle bakalım senin derdin nedir? Sen benim derdime derman oldun. Bana yolculuk ettin. Söyle ki ben de senin derdine derman olayım demiş. Minik kuş biraz çekinmiş. Acaba söylesem mi, söylemesem mi diye düşünmüş. Derken başlamış anlatmaya.
Acaba bana ötmek için ses verir misin? Ya ben ötmeyi çok istiyorum. O kadar istiyorum ki o diğer arkadaşlarım öterken hep onları dinliyorum. Ben de ötmek istiyorum. Ne olur yardım et.
Karga düşünmüş. Ama bu onun yapabileceği bir iş değilmiş. Ama en sonunda bir fikir vermiş ona. Bak minik kuş, sana iki tane önerim var. Birincisi, tekrar güneye uç ve kara tavuğun okuluna git. O en kabiliyetsizlere bile yardım eder. Eğer o başarısız olursa ikinci önerim de şu. Bundan yıllar yıllar evvel bir tane minik bir kuş vardı. O da aynı senin gibiydi. O da ötemiyordu. Ve masal diyarına gitti ve döndüğünde ötmeyi öğrenmişti.
Aa, peki bu masal diyarı nerede? Acaba yakın mı? Ha, nasıl gideceğim?
Diye sormuş. Kimse bu masal diyarının nerede olduğunu bilmiyor. O kuş ne yaptı biliyor musun? Güneşe doğru uçtu, uçtu, uçtu ve bulutların arasından yok oldu. Ama döndüğünde ötüyordu demiş. Ve bizim minik kuş kargayla vedalaşıp onun sözlerini dinleyip tekrar güneye gelmiş. Kara tavuğun okuluna gitmiş. Okula gitmiş ama bir türlü başarılı olamıyormuş. Yine ötememiş. Ne kadar çabalarsa çabalasın bir türlü ötemiyormuş. Ah o diğer kuşlar var ya, diğer kuşlar yine bunu hiç rahat bırakmamışlar. Dalga geçiyorlarmış, korkutuyorlarmış derken bizim minik kuş bir gün bütün cesaretini toplayıp emin bir kararla gökyüzüne uçmaya karar vermiş. Ve güneşin pırıl pırıl, havanın mis gibi olduğu bir günde gökyüzüne uçmuş. Uçmuş, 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 uçmuş. Hiç bırakmadan uçmuş. Yorulmuş, dinlenmiş, uçmuş. Yorulmuş, dinlenmiş, uçmuş. Yorulmuş, dinlenmiş, uçmuş. Bir yandan uçuyor, bir yandan etrafına bakıyormuş. Acaba nerede bu? Nerede bu masal diyarı diye ama bir türlü bulamamış masal diyarını. Ama en sonunda ay kocaman kanatlı kıpkırmızı bir kuş önüne çıkmış.
Hocam sesim geliyor mu? Heh, sesim geliyor değil mi? Sıkıntı yok. Kıpkırmızı bir kuş önüne çıkmış ve minik kuşla beraber önce bir selamlaşmışlar. Sonra o kırmızı kuş parmağını minik kuşun alnına koymuş ve sihirli sözcükleri söylemiş ve ona demiş ki şimdi hiçbir şey yapmadan yeryüzüne dön ve emin ol ötmeye başlayacaksın. Ve her zaman cesaretli olmayı sakın bırakma. Kendine hep inan. Ay bizim minik kuş bunları duyar duymaz hemen yeryüzüne inmiş. Ve sonra ne olmuş biliyor musunuz? Bizim minik kuş ötmeye başlamış. Ay, ay öyle bir ötüyormuş ki bütün orman minik kuşu dinlemeye geliyormuş. Aslanlar, karıncalar, filler, develer, herkes. Bütün ormanın en güzel öteni bizim minik kuşmuş. Derken o günden sonra bizim minik kuş huzura kavuşmuş ve her gün gökyüzüne bakıp teşekkür etmeye başlamış. Masal burada bitmiş ama bizim gökten de tam tamına 3 tane elma düşmüş. Birisi oh benim başıma, diğeri de siz değerli dinleyenlerin başına. Biliyorum hepiniz özlediniz elmaları. Hemen yolluyorum.
Evet.
Yakalayın. Hoppa! Harikasınız. Bir güzel koklayın, yiyin elmalarınızı. Afiyet, bal, şeker olsun.
Oh,
Üçüncüsü de bütün, bütün, bütün masal kahramanlarımızın başına. O zaman kapıyı açtık ama bu kapıyı bir de kapatması var. Ben şimdi kapatırken kapan susam kapan diyeceğim. Siz ben nasıl söylüyorsam aynen öyle söyleyeceksiniz. Anlaştık mı? Haydi o zaman.
tamam, anlaştık.
Hop. Kapan susam kapan.
Hop. <laughs> Kapan susam kapan.
Harika. Kapan susam kapan.
Kapan susam kapan.
Son bir kez daha. Kapan susam kapan.
Kapan susam kapan.
Harikasınız. Bravo. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir.
Ay çok güzel Çağrınurcuğum. Ağzına sağlık. Hemen yorumları açıyorum. Bir bakalım. Yorumları alalım. Ufak ufak harika bir masaldı. Ben de o kuş gibi bugün ne yaptım biliyor musun Çağrınur?
Ya.
O kadar heveslendim ki sana. Dedim bir masalda ben anlatsam acaba nasıl olur?
Ya. Ay çok güzel olur.
Son anda böyle karar verdim.
Çok güzel olur.
Ondan sonra ay ne anlatsam ne anlatsam falan böyle bulamıyorum, heyecan yapıyorum. O kuş gibi ötemiyorum yani. <laughs> Sonra kendi kendime böyle ötmeye çalıştım. Masal anlatmaya çalıştım ama çok heyecanlıyım.
Oh.
Bir türlü cesaret edemedim açıkçası. Bugün masal kapılarımız efendim.
Hocam edersiniz cesaret. Eminim benden daha güzel anlatırsınız.
<laughs> Ay, yok o kadar değil, bu bir ustalık ama elimden geldiğince güzel bir masal anlatmak istedim. Bak çok özledik.
Ay evet.
Harikasınız. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim yorumlarınıza.
Harika bir masaldı. Harika yorumlarınız için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Kocaman bir aile olduk. Çağrı Nur'un ağzına sağlık. Ben de bir masal diyarına uçayım. Bir bulalım benim de alnıma, senin yanına geleyim.
Haydi bakalım hocam.
Şöyle alnıma dokun, sihirli kelimeler söyle bana.
Gel.
Belki haftaya ben de güzel bir hikaye veya masal anlatmaya çalışayım burada seninle birlikte. Çok isterim, çok arzu ederim ama bakalım yapabilecek miyim? Ne diyorlar? Bizi hikayelerinizden eksik bırakmayın demiş Seda Hanım.
Yaparsınız. İnanıyorum ben size.
Herkes teşekkür ediyor, alkışlıyor.
İyi ki varsınız.
Çağrı Nur'u ben de yürekten tebrik ediyorum. Açılışı yaptığın gibi bir de güzel bir kapanış yaparsak.
Ederim. <laughs> Hemen yapıyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs> Sizi böyle şen şakrak yolluyorum.
Şen şakrak.
Haftaya sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü sizi dinlemeyi çok istiyorum. Eminim çok güzel olacağına inanıyorum hocam. Yani böyle şimdiden çok heyecanlandım.
Haftaya pazar 8.30'da o zaman yine sizlerle buradayız, buluşuyoruz ve harika masallar dinliyoruz.
<laughs>
Hepinizi çok öpüyoruz. Kuzularımıza da iyi geceler diliyoruz.
İyi geceler.
Hoşça kalın.
İyi ki varsınız.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.